Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçenlerde sohbet ettiğimiz videonun ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, sizlere sormak istiyorum arkadaşlar. Yeni oyunlar almak istiyorum. Böyle hikayeli tarzlı, böyle uzun soluklu bir hikayesi olan bir oyun almak istiyorum. İstiyorum. Sizlere sormak istiyorum. Hangi oyunu alalım ve kanalımızda videosunu hazırlayayım arkadaşlar sizler için. Sizlerin fikirleri benim için çok önemli ve çok değerli. Ee, <clears throat> değişik değişik oyunlar oy- oynamayı da düşün, düşünüyordum zaten iki üç gündür. Hatta bugün kaç gibi diyeyim, on on bir gibi topluluk kısmında da sordum. Hikayeli oyun önerir misiniz? Oyun veya oyunlar önerir misiniz diye sordum arkadaşlar. Hem bu videonun altına hem o gönderinin altına yorum olarak yazabilirsiniz. Sizler kanalımızda hangi oyunları görmek istersiniz? Uzun soluklu hikayesi olan oyunları önerebilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Değişik değişik yani hikayesi olanlar böyle, e, uzun soluklu böyle ama herkesin izleyebileceği bir, bir tarzda olsun. Her yaşa uygun bir tarzda olsun hikayesi olan oyunlar. Hani korku oyunu falan olmasın. Açıkçası yirmi altı yaşında olmama rağmen ben de bazen korkabiliyorum. Ee, o yüzden herkesin izley-, izleyebileceği tarzda bir hikayeli oyun olursa sevinirim arkadaşlar. Başka ne diyecektim? Yani ara ara böyle yine farklı simülasyon oyunları, işte E T S, A T S, onlar gelecek zaten arkadaşlar. Zaten Euro Truck Simulator iki ilk göz ağrım. İlk videosunu üç yıl önce çekmiştim. Hatırlayanlar vardır. Bu oyundan vazgeçemiyorum ben. Ama, e, nasıl diyeyim? Sürekli görüyorum. İşte altı yedi izlenme oluyor. Kanalımı bir türlü önerilenlere çıkaramıyorum. Nedendir sebebini de bilmiyorum.
Farklı oyunları da denemek istiyorum açıkçası. Dediğim gibi sizlerin fikirleri, önerileri benim için çok önemli ve çok değerli. Bu kanal hepimizin kanalı, bu kanal hepimizin arkadaşlar. O yüzden sizlerle beraber bu kanalın gidişatını belirlemek istiyorum. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Ee, bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bir sonraki sohbet videomuzda görüşmek, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.